Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine iki seviye challenge ile beraberiz. Dün altı ay üzerine iki seviye challenge attım. Gerçekten çok sevindiğinizi gördüm ve gerçekten çok iyi bir like geldi. Bugün de tekrardan bir bölüm daha çekmek istedim. Zaten Leon'umuzu dün canlı yayında arkadaşlar beş yüz kupaya çıkarmak üzereyken bıraktım. Canlı yayınlarda da iki seviye challenge yapmaya başladık yani. Öncelikle bu videoyu arkadaşlar böyle en az yetmiş bin like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Gerçekten video dışında da bayağı oynadığım bir seri yani. Yani hak ediyor bence. Eğer yetmiş bin like gelirse gerçekten çok hızlı bir şekilde yeni bölümü gelecek, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar otuz altı tane karakterimiz var ve on yedi tanesi, pardon on dokuz tanesi beş yüz kupanın üzerinde iki level'lı, on yedi tanesi beş yüz kupanın altında, yani çok çok iyi gidiyoruz ve üç tane karakterimiz görmüş olduğunuz gibi çıkmamış. İlk challenge'ımız şöyle: Hıdır Gündoğdu demiş ki abi sen değil maça gir, beş ulti dolduramazsan beş mega kutu aç ve iki bin taş çekme. Oha! Abi ben bunu hiç görmemişim, iki bin taş lan, ben niye aldım ki bunu? Çok zor lan bu, iki bin taş mı çekeceğim şimdi durduk yere? Abi çok zorlanacağım ya. Bir dakika bir dakika. Jesse gel buraya abi. Seni ben öldürmem lazım tabii ki. Seni ben öldürdüm. dörtte öldürdüm, çok güzel. Jackie çok iyi. Jackie çok iyi. Tam bir ulti makinesi. Jackie bir ulti. Birinci ulti. Biraz vurmasan, gücünü toplasan ne güzel olur. İkinci ultim açılmak üzere. Neyse öldürdüm seni. Tamam neyse. E Daryl, ikiniz birbirinizi öldürmeyin. İkiniz de çok iyisiniz. İk, üç, kaç? İkinci ulti mi bu? Tamam o, o onu öldürdü. Tamam seni öldürmeyeceğim ben Carl. Üçüncü ulti nerede? Rosa'dan mı? Abi Rosa. Şşş. Rosa gel buraya. Gel buraya brom. Rosa'dan ben sabaha kadar ulti doldurabilirim. O değil de Rosa çok iyi oldu. Öldürmeyeceğim. Toplandın mı? Toplandın. Bir tane daha ulti kasayım senden. Al şunu. Tamam. Şuraya doğru attım. Çok güzel. Üçüncü ulti. Rosa sabaha kadar ulti kasacağım senden brom. Öldürmüyorum. Dördüncü ultiyi de senden kasacağım. iki bin taş gidiyor yoksa. Abi adam dura dura oynuyor. Çok güzel. Tam istediğim. Dördüncü ultiyi de attım. Ve Rosa tekrardan toplandı. Beşinci ultiyi de atacağım Rosa'ya. bin iki yüz bir kere daha vurursam ölür zaten. Vurmayacağım. Rosa ne yapıyorsun? Çok sağ ol. Allah razı olsun Rosa. Allah razı olsun. Bu beşinci ulti garanti altına almak için daha fazla ulti dolduracağım. Bir dakika. Dur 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 sen sen kal. Tamam Rosa'cığım, Allah razı olsun gerçekten. Nasıl bir kralsın sen ya. Rosa nasıl bir adamsın sen. Gerçekten Allah razı olsun ya. Gönül Babacan demiş ki Last Challenge Gale'la beş yük yapıp üç kişi alamazsan üç yüz altmış taş çekip dört mega kutu aç. Taş çekip direkt harcamamı istiyor adam ya. Gale'ı alıyorum abi. üç kişi alırım, beş yük de yaparım. Dur. Gale da dünkü videoda çıkmıştı zaten. Dün e, uzun zaman sonra ilk kez çekmiştim. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Rosa'cığım bir sakin olur musun sen? Rosa. Rosa iki, üç, tamam güzel. İkiniz de bir itelim. Çok güzel. Tamam. Ben ilk kilimi az önce Rosa ile almıştım. Bunu ben almadım, kahretsin. Sen bir git ve bana gel. Çok güzel. beş yük oldu.
Öldürüp kesmemem gerekiyor. Tamam, beş yük yaptım ve bunu da almam gerekiyor. bir, iki, üç ve dört. Tamam, beş yük yapıp üç kişi aldım sanırım diye düşünüyorum. Evet, güzel. Hamza Fidan, bu nasıl challenge? Mortis ile dört ulti dolduramazsan sekiz mega kutu aç. Lütfen sana aboneyim. Teşekkür ederim abone olduğun için ama abi gerçekten çok zor ya. dört ulti Mortis ile çok zor ve sekiz mega kutu cezası daha zor. yedi yüz yirmi taş ediyor. yedi yüz yirmi taş da dört yüz liraya yakın. Tek challenge'da dört yüz lira mı? Ve abi benim sarmalı yılanım yok, aksesuarım yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayır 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 hayır. Abi hayır. Hayır. Gerçekten çok şaşkınım. Cidden çok şaşkınım şu anda. Cidden ne diyeceğimi bilemiyorum. Şuradan bir üç yüz altmış taş alalım. Çok kötü oynadım. Gerçekten yani hayal kırıklığına uğradım. İnanılmaz. Şuradan birinci mega kutumuzu açıyorum. İnşallah karakter çıkar bari ya. Hani açtığımıza değsin. Evet, bu abi yine karakter çıkmadı. İkinci mega kutumuz bu. Şu üçüncü mega kutumuz. Gerçekten zaten challenge'ı gördüm ben. Yapamayacağımı anladım zaten. Bu dördüncü mega kutumuz. Dört tane de oradan açacağım şu anda. Ve abi dört tane de açınca bütün taşlarım bitiyor ve gerçekten çok zor durumdayım ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Bari karakter ver lan. Lan karakter ver lan. Abi karakter ver, zaten moralim bozuk. Lütfen. Bir tane daha kaldı mı? Kalmadı. Karakter de vermiyor. Mutlu Viran demiş ki Laz abi üç yükle birincilikle maçı bitiremezsen üç mega kutu aç demiş. Abi moralim bozuk ama ben Jacky ile beraber yaparım diye düşünüyorum ya. üç yükle birincilik alacağım. Okey. Şimdi ne yapsam acaba? Kutu alsam mı? Bir tane kutu alacağım abi. üç yükle birinci olmamı istiyor. Biraz tehlikeli. Çünkü Jacky ile yakın mesafeden üç yük almak çok zor. Yani yükler benim üzerime düşerse sıkıntı yaşarım. Ama kill, kill istemiyor benden. Yük istiyor. Sen, sen gel. Abi al şunu. Hayır. Ya abi ben bundan korkuyordum işte ya. Tam üç yükle mi birinci olmamı istiyordu ya. Aksesuarım da yok. Ben birinci olacağım lan. Ya abi ya. Abi yükler üzerime düştü ama ben ne yapabilirim ya? Ben burada alırdım bu challenge'ı ben. Moralim bozuldu. Tam üç yükle mi dedin acaba? Tam üç yükle abi. üç yükle birinci ol diyor ya adam. Abi üç mega kutu açacağım. Bu videoda toplamda on bir tane mega kutu açmış olacağım. dört yüz liraya yakın para harcadım. Artık mega kutulardan bir şey verebilir misin? Gerçekten artık sıkıldım ama. Dünden beri hiçbir şey vermiyorsun hiçbir şeyden ya. Sevim Demirer demiş ki abi Tara ile tek hesaplaşmada sekiz yük al. Eğer alamazsan üç mega kutu aç. Yandık yandık. Abi Tara beş yüz kupa mı? Oha ben bunu yapamayacağım ya. Abi etrafımda hiç mi yük yok ya? Ciddi misin? Ne olursa olsun yük almam gerekiyor benim.
Şu bir. A. beş yük. Harika. Sen. Tamam, altı yük. Şu yedi. Bir tane daha yük almam gerekiyor. mister P sen, sen sensin o. O yük alacağım kişi sensin bro. Hayır. Hayır. sekiz yük. İşte bu. İşte bu. Birinci olmamı istiyor mu? Challenge'a bakıyorum. sekiz yük al. Tamam. Birinci olmamı istemiyor. Okey. Ama birinci de olacağım bro. Hayır ya. Penny ulti dolduruyor ama tareti vurunca. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır Penny. Hayır Penny, öyle bir şey yok. Al bakalım. Al da bunu. Kafana gözünü dağıtırım işte, iki seviyede böyle yaparım ben adama. Abi moralim yerine geldi gerçekten ya. İkrar Naz Yılmaz demiş ki en az kupalı karakterinle çift hesaplaşmaya gir. sekiz kill alamazsan dükkandan üç mega kutu aç. Karakter çıkmazsa bana Brawl Pass al. Oha İkrar ya. Çift hesaplaşma girmemi istiyor abi. Hemen çift hesaplaşmaya alıyorum. sekiz kill almam lazım. Ali Kerem. Ali Kerem aslansın koçum. Hadi bakalım abi. sekiz kill. Ali Kerem ben alacağım onu. Ali Kerem vurma şuna. Vurma şuna. Bu bir. Ali Kerem ne yapıyorsun ya? Niye öldün ki? Abi siz ne yapıyorsunuz? İki. Ben aldım. Ben aldım. Onu ben alamadım tüh. Siz ikiniz gidin. Ee, abi onu da ben alamadım. Onu onu Ali Kerem aldı. Allah kahretsin seni Ali Kerem. Ali Kerem bu benim. Ali Kerem bir dur bir sal. Ali Kerem en iyi sensin lan. En iyi sensin kahretsin. Ali Kerem bir kötü öl Ali Kerem öl. Lütfen öl be. Ben vurmuyorum ki Ali Kerem ölsün falan filan diye. Vursam da zaten bir anlamı yok. Kazandığımız challenge'da üç mega kutu açacağım. Evet, seksen taş aldım. Karakter çıkmasını bekliyorum şu iki mega kutudan. Karakter çıkarsa üçüncüsünü açmayacağım çünkü. Lütfen karakter çıkmadı ya Allah'ım. Abi bankayla sıkıntı yaşamak istemiyorum lütfen. Artık son şanslarım, bir daha bankayla arayacağım. Yerim kalmadı yine. Yine çıkmadı, yine çıkmadı. Sana Brawl Pass alacağım. Brawl Pass için hediye kodu göndereceğim sana. Merak etme İkra. Seni ekleyeceğim arkadaş olarak şimdi. Evet, İkra'yı arkadaş olarak eklerim. İkra beni kabul edersin. Kabul ettikten sonra sana ödülünü alacağım, merak etme. Hesabına girmeyeceğim. Hediye kodu vereceğim, sen alırsın. Abi ben bu challenge'ı niye aldım bilmiyorum. Çok riskli ama çok eğlenceli olacak. Umarım kaybetmem. Leon ile tek maçta beş yüz kupa ve üzeri olamazsan Leon'u üç seviye yap, seri bozulsun bana ne demiş. Leon zaten beş yüz kupa olmak üzere. Dün canlı yayında Leon'u iki yüz elliden dört yüz doksana kadar çıkartmıştım. üç seviye challenge olmasın seri lütfen. Çok temkinli oynayacağım. Çok temkinli. Aa, çift hesaplaşma girdim yanlışlıkla. Tamam, sayılsın. Önemli değil. Tek maçta demiş. Tek hesaplaşmada dememiş. Dynamike senden biraz ulti kasacağım ben. Gel. Ha, hatta öldürdüm seni. Çok güzel. Takım arkadaşım hayırdır? Hayırdır lan. Bir takımın daha ölmesi lazım. Artık şu ultiyi kasmam lazım.
E, ultiyi kasıyorum ve bunu buradan alıyor. Harikasın be. üç takım kaldı. Şimdi abi ne yapacağız biliyor musun? Ben görünmezliğimi kullanarak şu on birliği alacağım tabii ki. Ve buradan kaçacağım. Daha sonra Piper buraya gelecek. Piper'ı da alacağız. İki takım kalacak. Ve tekrardan bir Piper daha. Piper'cığım canım benim. Ne yapıyorsun be? Oh be. Abi çok riskliydi. Birinci olduk. Çok güzel. Bu arada Leon'u da beş yüz kupanın üzerine çıkardık. Şu anda tam yirmi tane karakterimiz beş yüz kupanın üzerinde. Açıklama bölümüne yazın. Hangi karakter beş yüz kupanın üzerine çıkmasını istiyorsunuz? Mutlaka yazın. Karakterler bunlar. Ve ben abi şuradaki bütün kutuları açacağım. Karakter bekliyorum. Bu videoda karakter çıkmadı. üç parmakla aynı anda <laughs> basınca çok hızlı açıyor da karakter vermedi be. Şurada son kutularım var. Bunları da açıyorum bir şey verecek mi diye. Son kutu abi yok. Hiçbir şekilde karakter falan filan çıkmadı. Gerçekten Supercell seni tebrik ediyorum. Bir sürü mega kutu, bir sürü ücretsiz kutu, bir sürü büyük kutu açmama rağmen hiç karakter vermedin. Teşekkürler. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız çok mutlu olurum. Burada bir önceki yani dünkü iki seviye challenge var. Gidin çok güzel bir bölüm izleyin. Free Fire oyununu sevenler için de burada Free Fire çektim daha dün. Gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu yani. Burada da karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.